Bir Yunan sahil güvenlik botu Gökçeada açıklarında avlanan Türk balıkçının teknesini hedef aldı. Yunan botu önce taciz etti, ardından da tekneye çarpıp uzaklaştı. O teknede bulunan baba ile oğlu yaralandı.
Allah belanı. Bak tekneyle vurdu. Yunan botunun saldırısına uğradık.
Yunan botu Türk balıkçı teknesini taciz etti, çarptı. İçindeki baba oğlu az daha öldürüyordu.
Vurup kaçtılar. Babam da yaralandı. Ben de çok fena yaralandım.
Gökçeada'da balıkçılık yapan İlker Özdemir, oğlu Efe Özdemir'le Zürafa Kayalıkları mevkiinde balık avlamak için Kızıl Elma isimli teknesiyle denize açıldı. Açıldığı gibi de yanına Yunan sahil güvenlik botu geldi.
Yunan botu geliyor.
Özdemir'in teknesinin çevresinde dolaşıp taciz eden Yunan botu bir süre sonra hızla gelip tekneye çarptı.
Allah belanı. Bak tekneyle vurdu. Yunan botunun saldırısına uğradık.
Çarpmanın şiddetiyle camlar kırıldı, balıkçı ve oğlu yaralandı. Teknede de hasar büyüktü.
Şu an cihazlarımız çalışmıyor. Uluslararası sulardayız. Kayığı parçaladılar.
Allah'tan su almıyor. Kayığımız darbe aldı, kımıldayamıyoruz.
3 sahil güvenlik botu imdada yetişti. Hasar alan tekne Gökçeada'nın Kaleköy limanına götürüldü. Yaralı balıkçılar da hastaneye kaldırıldı.
Vurmuş ya. Baksana kamera bile dağılmış.